Kara büyü var mı diye bir soru var. Kara büyü var mı? Kara büyü dedikleri yani insanı etkileyen ve insanın hayat damarlarının tümünü felç eden ve cinlerin şer olanlarını yoğunlaştıran büyüden bahsediyoruz. İnsanların çamaşırı, atleti yani iç çamaşırı, insanın saçı, insanın tarağı, insanın kullandığı bazı eşyalar alınmak suretiyle veya sabun üzerine adınızı yazarak, işte bir çubuk koyarak, iğneler koyarak sabunu suyun içine veya bir yere atıp suyla, yağmurla erimesini sağlamak suretiyle veya yumurtanın üzerine yazarak bu tür aletleri kötü amaçla, bu tür malzemeleri kötü amaçla kullanıp insanı hayattan soğutmaya çalışan bu tür faaliyetler var. Cenab-ı Allah bizleri bu tür faaliyetlerin tümünün şerrinden korusun. Kara büyü dedikleri büyü bu tür bir büyüdür. Efendim bu tür büyülerin insan üzerinde olumsuz etkisi olabilir. Ama bu olumsuz etki bir insanın hayatının tümünü o insanın kontrolüne almak demek değildir. Evet, büyünün tesiri var ama büyünün tesiri de Allah'ın müsaadesiyledir. Netice itibariyle Allah niye müsaade ediyor hocam? Ya Allah imtihan gereği olarak müsaade ediyor. O zaman Allah şeytanı da yaratmazdı, cehennemi de yaratmazdı. Allah cenneti yaratıyor iyiler, cehennemi yaratıyor kötüler için. Cennete ve cehenneme gidecek iki yolu da açıyor. Sana cennete girecek nimeti de açıyor. Sana melek gönderiyor, peygamber gönderiyor, kitap gönderiyor. Bu doğru yolu bul diyor. Cehenneme girecek yolu da sana açıyor. Sana o yola sana yoldaşlık edecek olan şeytanı da yaratıyor. Nefsi yaratıyor, kötü duyguları yaratıyor. İstersen buraya git, istersen buraya gidiyor. Ve tercihi sen yapacaksın ona göre. Bu nedenle de kara büyünün, şimdi Peygamberimizin yaptığı çok dualar var. Mesela Bismillahi erkike min kulli şeyin yu'zike. Seni Allah adına sana okuyorum veya işte sana üfürüyorum diye başlayan. La ilahe illallahul azimul halim diye başlayan. Bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma'asmihi diye başlayan. Allah'ın adıyla başlarım ki hiçbir şey zarar vermez sana gibi başlayan dualar vardır. Peygamberin korunduğu dualar vardı. Allah'a sığındığı şeytandan, şerden sığındığı dualar vardı. Fakat ilginç olan şöyle bir rivayet var. Deniliyor ki Felak ve Nas sureleri indikten sonra Hazreti Peygamber bütün taviz, yani şeytandan Allah'a sığınma, şerden, hastalıktan, kötülükten, nefisten, cinlerden, sihirden, vesveseden, kötü kurgu yapanlardan Allah'a sığınma dualarının tümünü bıraktı. Sadece Felak ve Nas'a sığındı diyorlar. Böyle bir rivayet var. O halde bu iki sure, Felak ve Nas sureleri bizi her türlü şerre karşı koruyan bir suredir. Onu bol bol okuyacaksınız. Çocuğunuza da Fatiha'yı öğretir gibi öğreteceksiniz. Bakın İbn Mesud'un bir sözü var. İbni Ummu Abd büyük bir sahabidir. Diyor ki Felak ve Nas Kur'an'dan değil sanki diyor. Bu İbn Mesud'un bir yanlışı değil. İbn Mesud şunu demek istiyor. Yani o kadar okuyorduk ki bunu diyor. O kadar çok okuyorduk ki bir günlük virt ve dua gibi gördük diyor onu. Yani Hazreti Peygamber'e Kur'an olarak iniyor. Ama İbn Mesud o kadar çok okundu ki diyor. Herkes o kadar çok ezberledi ki sanki Kur'an'dan değil günlük dualardan biri gibi gördük. Neye benziyor? Bizim Fatiha'yı okumamıza benziyor. Fatiha'yı o kadar çok okuyoruz ki günlük böyle rutin işlerimizden biri. Besmele'yi Kur'an'ın bir ayeti ama düşünmeden okuyoruz. Yani Bismillahirrahmanirrahim derken Kur'an'dan bir ayet okuyorum diye düşünmüyoruz. Beni koruyan bir söz söylüyorum diye düşünüyoruz. Çok kullanıldığı için. İşte Felak ve Nas suresi, Ayet-ü Kürsü, Fatiha suresi bu özelliği taşıyan surelerdir. Onları bol bol okumak gerekiyor diye ifade etmiş olalım inşallah.